Cemile. Ay. İşler ters gidivermiş belli.
Bu işi bana Ali'nin bulduğunu biliyordun değil mi anne?
Biliyordum ben. Biliyordum ama senin iyiliğin için öyle dedi Ali. Ay, sen de iş arıyordun. Nasıl oluverecek? İş yok, para yok.
Anne!
Kızma Cemile. Cemile kızma. Kızma. Ali dedi ki ben söylersem Cemile kızar gitmez şimdi. Sen söyle. Öyle deyiverince ne yapıveren ben de geldim sana. Cemile. Çoluk çocuk ne yapacaksınız?
Bilmiyorum anne. Bilmiyorum. Ama bir yolunu bulacağım.
Geçse. Kül durmuş gül savrulmuş, kimi kalbine uymuş, kimi karşı durmuş, bizi bugün aşk vurmuş. Yolsuz akan suymuş, ne dinlemiş ne duymuş aşkı, yine aşk vurmuş. Kalbimde bir sır gibi, sussam ağlatır gibi. Kalbimde bir sır gibi, söylersem zehir gibi. Yolsuz akan suymuş, ne dinlemiş ne duymuş bizi, bugün aşk vurmuş. Kimi kalbine uymuş, kimi karşı durmuş aşkı, yine aşk vurmuş.
Çok güzel çaldın Mete abi.
Ben çorbamı bitirdim. Ne yemek var?
Başka yemek yok oğlum.
Ama ben doymadım.
Biraz daha çorba koyayım ister misin?
Ver.
Anne benim hiç harçlığım kalmadı.
Benim harçlığım duruyor, ben sana yarısını veririm.
Ama benim...
Sana veririm dedim.
Ekmekle ye oğlum, olur mu?
İş bulamadın herhalde değil mi anne?
Bulamadım. Ben biraz yatacağım, yorgunum çocuklar.
Tamam anneciğim.
Çayla mı bitti anne?
Günlük böyle idare ederim.
Al Osman'cığım bu senin.
Hepsi mi?
Hepsi.
Hadi Aylin, geç kalmayalım.
Nereye gidiyoruz anne?
İş aramaya oğlum.
Ekmek parası kazanmak için.
Evet.
Ben de mi çalışacağım?
Hayır, ben çalışacağım oğlum.
Ben de çalışayım anne, ne olur ya.
Bakalım. İş bulalım da. Merhaba.
Merhaba.
Merhaba balıkçı amca.
Merhaba Osman. Nasılsın?
Balıkçı amca, niye biz artık balık satmıyoruz?
Balık işi böyledir Osman. Kısmetle. Bazen olur, bazen olmaz. Olunca tutarız, satarız, yeriz. Olmayınca da olsun diye bekleriz. Şimdi bekleme zamanı.
Al Cemile, bunlar senin.
Nereden benim oluyor?
O kadar çalıştın, iyi de balık sattın. Sonra da çekip gittin. Paranı almamak olur mu? Bunlar sattığımız balıktan senin payına düşenler. Hadi al. Bu senin hakkın. Sadaka değil. Osman, senin payın annen de. Artık aranızda anlaşırsınız, tamam mı?
Sağ ol. Dükkanda işler nasıl?
İyi, iyi, iyi. Sen bir iş bulabildin mi?
Bulamadım.
Artık bana müsaade. Allah'a ısmarladık Osman.
Güle güle.
Osman.
Efendim?
Gidip bu paralarla kendimize güzel güzel yiyecekler alalım mı?
Yaşasın! Alalım anne, bir şey alalım anne. Gazoz da alalım. Pasta çikolata. Bir de kocaman bir pasta. Ve bu kadar olsun, tamam mı?
Çikolatalı da olsun.
Mete değilsin. Aylin ablam da, Berin ablam da. Anne, iş aramayı da yarına bırakalım olur mu? Bugün ziyafet günü olsun, tamam mı?
<laughs> İyi tamam. Bugün ziyafet günü olsun.
Bundan, bundan, bundan. Açar mısın anne?
Açayım bir tanem.
Pilav da yapacak mısın anne?
Yapacağım tabii oğlum. Pirinci ayıkladım bile.
Pencerede mi pişiyor şimdi?
Soğan kavuruyorum. Tavuğun bir kısmını da soğanlı yapacağım.
Kızgın yağda kavrulan soğanın kokusu bana huzur verir. Pek çok insan bu kokuyu sevmez. Oysa bu koku bir evin yuva olduğunun işaretiymiş. Ocak yanıyor, yemek pişiyor demekmiş. Başımı annemin göğsüne dayadığım zaman içime çektiğim, onun üzerine sinmiş olan bu kokuydu işte. Meğer hayat dolarmış ciğerlerime. Bunu evinden, annesinden, çocukluğundan uzak kalınca anlarmış meğer insan. Meğer daldaki kuşun peşinden koşarken elindeki kuşu boğarmış insan.
Ben açacağım. Bugün ziyafet günü. Bir sürü yemek var. Pasta var, çikolata var. Heyo!
Anne, piyangodan ikramiye falan mı çıktı? Üf, tavuğa bak abla.
Anne ne oluyor?
Balık paraları geldi.
Balık paraları mı?
Ya.
Annemle balıkçıda çalıştık ya, balık sattık. İşte oradan kazandığımız paralarla aldık onları. Ben de para kazandım.
Ya Osman'la beraber çalışıp kazandık biz bu paraları.
Ya.
<laughs>